Benim sevdiğim öldü be abi. 4 yıl boyunca hiç bu kadar büyük tartışmamıştık. Bir gün çok büyük bir şekilde tartıştık. Bana kızıp çıkıp gitmişti. Ve 3-4 saat sonra haberi geldi ki büyük bir kaza geçirmiş. Belki de benim yüzümden. Veyahut da bana küs gitti.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Hani öldüğüne inanmadım be abi. Kim inanır ki sevdiğinin öldüğüne?
Acılar birden biter mi?
Ta ki kara toprağına sarılana kadar.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
En acısı da ne biliyor musun abi? Her gün sarıldığım adama 335 gündür hasretim be.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri göğdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?